1990'lı yıllar Türkiye'de derin devlet tartışmalarının zirveye çıktığı dönemlerdi. Devletin güvenlik politikalarıyla mafya örgütleri arasındaki ilişki iddiaları herkesin dilindeydi. Ve bu karanlık ilişkiler 3 Kasım 1996'da Susurluk'ta meydana gelen bir trafik kazasıyla gün yüzüne çıktı. 90'ların başında Türkiye PKK ile mücadele ederken güvenlik güçlerinin yasa dışı yollarla mafya ve aşiret liderleriyle işbirliği yaptığı iddiaları sıkça konuşuluyordu. Bu dönemde özellikle faili meçhul cinayetler devletin bazı unsurlarına kadar uzanıyordu. İşte tam bu atmosferde Susurluk kazası bu iddiaların sadece söylenti olmadığını kanıtlar nitelikteydi. 3 Kasım 1996 akşamı Balıkesir'in Susurluk ilçesinde bir kamyon ve Mercedes marka bir otomobil çarpıştı. Kazada ölenlerin kimlikleri kısa sürede ülkeyi şok etti. Araçta İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ, Abdullah Çatlı ve DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Edip Bucak bulunuyordu. Çatlı'nın üzerinde sahte kimlikler, silahlar ve belgeler vardı. Bu sıradan bir kaza değildi. Devlet, mafya ve siyaset arasındaki karanlık ilişkilerin açığa çıktığı bir olaydı. Kazanın hemen ardından dönemin Başbakanı Tansu Çiller, Abdullah Çatlı'nın devlet adına çalıştığını ima eden "devlet için kurşun atan da yiyen de şereflidir" şeklinde bir açıklama yaptı. Bu sözler devletin içindeki derin yapıları koruma ve yasa dışı faaliyetleri meşrulaştırma çabasının bir yansıması olarak değerlendirildi. İçişleri Bakanı Mehmet Ağar ise olaya dair yaptığı açıklamalarda derin devletin varlığını açıkça kabul edercesine "Biz devletin bekası için ne gerekiyorsa yaptık" dedi. Susurluk kazası Türkiye'de derin devlet tartışmalarını ve devlet içindeki yasa dışı faaliyetlerin boyutlarını gözler önüne serdi. Bugün bile bu kazanın ardında saklı kalan sırlar Türkiye'nin karanlık tarihine dair önemli sorular bırakmaya devam ediyor.